Kültür Park'ta İstanbul Büyükşehir Belediyesi Mehteran takımının muhteşem gösterileri,
Olmuş düşmanlar hep yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
harika performanslardan oluşan Zeybek gösterisiyle başladı. Cumhuriyetimizin 100. yılında 100 ülkeden gelen 1550 kültür sanat elçimizle dünya barışı için sevginin, barışın, dostluğun ve kardeşliğin tohumlarını sevgi bahçemize ekerek dostluğun ve sevginin ebedi izlerini festival barış ağacımıza hep birlikte mühürledik. Dünya Kardeşlik Köprüsü olan tarihi Kanuni Sultan Süleyman Köprüsü üzerinde el ele tutuşarak tüm dünyaya sevgi birbirimize, barış hepimize diye haykırdık. Suyla gelen hayat flyboard gösterileriyle adeta nefeslerimizi tuttuk.